Taşları da kazıtsak. Bir kere taşlıysa oraya kazalım.
Biraz fazla kalmışsınız burayı.
Şöyle ver, ben biraz atayım sonra sen. Olsun, biraz fazla kazdık evet ya.
Kolay gelsin.
Olsun.
Arkadaşlar, doğamızın gelgit olaylarından dolayı kıyılarımızdaki e, bizim doğal endemik ürün şeylerimiz, ağaçlarımızı kaybettik. Bundan dolayı Bodrum Belediyesi olarak doğum, doğamızı koruma amaçlı bin tane bir bağışçımızın bize verdiği bin tane ılgın ağacımızı muhtelif sahiplerim, sahillerimize dikme çalışması yapıyoruz destek hizmetlerimizle birlikte. Bugün de burada Püdür Yarımada'mızda bu çalışmalarımızı başlattık. Ee, ağaçlandırma yapıyoruz. Sizden ricam lütfen doğamızı koruyalım.
Ağacı dik tutsana Deniz abi. Dik dik yapalım.
Tamam. Sen pişmiş herhalde burası.
Allah. Tamam sağ olasın.
Ne bu kadar? Tamam mı?
Tamam abi.